Ah, ah. Hayat işte. Ne yaptıysam hep kendime yaptım. Yüzüme güleni dost saydım. Kendim gibi gördüm. Yanıldım. Kime kardeş dediysem arkamdan kuyumu kazdı. Kimi sevdiysem tekme attı. Peki dedim kendi kendime. Hiç mi insan kalmadı bu dünyada? Neden herkes kendi çıkarında? Sahte yüzler, sahte sevgiler. Yalan dünyanın yalan insanları. Vallahi düşme sakın. Kimin kimsen kalmayı veriyor anında. Her tarafın boş kalıyor. Sağın, solun, önün, arkan. Kimseler olmayı veriyor. Ama böyle sahte insanlar olacağına kimse olmasın be diyorsun. İşte o zaman anlıyorsun kendi kıymetini. Ah dostum ah. Hiç kimseye güveni kalmıyor insanın işte. Yar dediğin bile el olup gidiveriyor. Baka kalıyorsun öylece. Kendine kızıyorsun. Ve nerede hata yaptım diye kendi kendine sorguluyorsun. Düşünme. Hayatına devam et. Çünkü bu dünyada sahte yüzler bitmez. Ve ilk yalnız kalan da sen değilsin. Hayat işte.